Nesillerdir süregelen ve şu an hep birlikte mücadele ettiğimiz e, oturmuş yanlış kalıplar ve stigmalara göre bir üretim yapmayı ve o stigmaları savunan e, kesimden çekinerek azalmayı hayatımdan çıkarttım. E, dolayısıyla ben e, hiçbir konuda üretimim de dahil e, azalmayı e, kabul etmiyorum. O yüzden de böyle aslında birkaç sürüm öncesinin algısıyla yaşayan, e, yeni sürümleri adapte olmayı kabul etmeyen e, kesime göre yaşamamaya karar verdim ve üretmemeye karar verdim. Ben e, gelişmeye yönelik olan, hayat algısı da güncel olan e, kesime göre e, aslında üretim yapıyor oluyorum. Çünkü kendimi de oraya ait hissettiğim için. E, mesela bla bla fotoğraf çekimi özelinde böyle bir çalışma yaparken zaten bu tür manşetler atılabileceğini e, gayet iyi biliyorduk. E, ben öyle ya da böyle on dokuz yaşından beri bu sektörün içindeyim ve birçok e, enteresan e, manşete konu oldum. Dolayısıyla bu benim için şaşırtıcı bir şey değildi. Veya bu üretimi birlikte yaptığım sanatçı arkadaşlarım için de şaşırtıcı bir şey değildi. Ama böyle bir manşet atılacağı için biz e, birlikte böyle bir üretimi yapmaktan vazgeçmeyeceğiz tabii ki. E, dolayısıyla artık böyle fokusumu e, o taraftan daha gelişmeye yönelik tarafın tepkilerine çevirdim. Dolayısıyla da bu beni üretim anlamında veya kendim için önemli olan bir şeylere tepki göstermek anlamında hem kuvvetlendiriyor hem de özgürleştiriyor diye düşünüyorum. Yani biz üç kadın sanatçı e, böyle bir e, ilhamla, böyle bir e, üretimle ilgili e, heyecanlandığımızda e, bunu yine e, biraz önce bahsettiğim gibi birkaç sürüm öncesi üstünden algılayıp e, onun üstünden çıplak pozu, e, orayı sarstı, burayı şok etti falan gibi manşetlerle e, haber yapılabileceğini tabii ki öngördük. Yani özellikle ben tabii ki öngördüm. Çünkü hayatım boyunca yıllardır bu sektörün içindeyim ve yıllardır e, tabloid basınının, magazin basınının e, algısı ve e, okuyucusunun algısını yönlendirmeyi tercih ettiği yolu e, çok iyi biliyorum. Ama bunun e, artık bizi korkutmasına ve e, azaltmasına izin vermek istemiyorum.
Bir altı aya yakın evden çıkamadığım bir süreç olmuştu. Çünkü e, bir şey yaşamaya başlamıştım artık. Sanki sokaktaki herkes e, bana bakıp e, beni o belli olayların üstünden yargılıyor gibi bir his gelmişti. Onu atlatması e, zor olmuştu bayağı. Hem bir psikiyatra hem bir e, psikoloğa gitmiştim o dönem. Hala terapiye devam ediyorum. İyi ki de gidiyorum, o ayrı ama akut bir şekilde gitmiştim. E, ve şöyle bir cümle kurduğumu hatırlıyorum o olay olduğunda. Bu hiç bitmeyecek, bu hiç bitmeyecek, bu hiç geçmeyecek gibi, yani çok altında kalacağımı düşündüğüm bir konuydu ve hayatımdaki ilk ve tek e, bayılmayı yaşadım. Yani e, herhalde beyin e, bir savunma oluşturamadı o atağa karşı ve böyle bir aç kapa yaptı, yani şalteri e, reset atalım, bu şekilde kaldıramayacağız bunu diye. Ülke çapında bir saldırıyı atlatıp e, hala hayatta olmak dolayısıyla çok da büyük bir kuvvet veriyor. E, ve aslında belki e, biraz önce de konuştuğumuz o üretimle ilgili de cesaret veriyor. Çünkü daha kötü ne yapabilirler ki bana? Ola, olabilecek en büyük ve en acımasız şeyleri yaşadım e, ve atlattım. Dolayısıyla artık böyle bir konuyla ilgili korkum kalmadı. O anlamda çok olumlu <laughs> oldu benim için. Hayatın her alanında e, patriositiyi, ataerkilliği ve cinsiyetçiliği hissediyoruz. E, mesela şu an e, sen benimle röportaj yapıyorsun veya ben senin yaptığın işin aynısını yapıyorsam bile sen benden fazla para alıyorsun erkek olduğun için. Bu bir gerçek. Bu e, her alanda, Oscar törenlerinde bile bir e, kadın oyuncunun, yani çok e, başarılı bir kadın oyuncunun bir konuşması olabilecek kadar, ödül konuşması olabilecek kadar net bir gerçek. Kesinlikle her kimle sosyal olarak her ne kadar güçlü atfedilen ve finansal olarak güçlü atfedilen biri bile olabilir. Belki o insanla evlenmiş olabilirsiniz, çocuk yapmış olabilirsiniz vesaire. Ne olursa olsun hayatınızda muhakkak üretimde kalmak, muhakkak kendinize ait bir gelirinizin olması çok çok önemli. Birçok anlamda önemli. Yani ev hayatı ve ilişki haricinde bir sosyal ortamda var olmak sizin e, sadece o ilişki içinde kıs, e, kısılı kaldığınızda göremediğiniz e, belli gerçekleri görmeniz için de çok önemli. Ve zaten de finansal özgürlük bu hayatta her şeyden çok daha önemli. Hayattaki benim adıma, benim yapımdaki biri için en korkunç ve korkutucu şey bir yerden gitmek istiyorken gidememek. Ee, istediğimiz zaman gidebilmemiz için herhangi bir yerden her zaman üretimde olmamız ve finansal olarak kuvvetli olmamız gerekiyor.
Yardım istemekten çekinmememiz gerekiyor. Yardım istediğimiz anda yalnız olmadığımızı ve bizi destekleyecek kocaman kocaman oluşumların olduğunu fark ediyoruz. Son tavsiyem de bu olacaktır.